Yiyecek yoktu. Karnımızda yiyecek yoktu. Ama yüreğimizde bir iman vardı. O imanla bu güzel ülke için sizi önce bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Osman.
Yani çok da değilim diyorsun. Hani olmazsa biz benden arkadaşlar. Bakın hemen hanımefendi. Bak gidiyor. Öğrenmen çok önemli. Evet, bir tane de burada varmış. Evet, bakalım kim, bakalım kim, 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 kim. Berkay Gumba. Şenol Demirkıran.
Mehmet.
Bir de hep beraber tadına bakacağız. La ekmek bulun bir yerden, ekmek var. Bir, başlasın.
Kaç dakika yapıyorduk değil mi?
Herkes alsın kaşığını eline.
Bakın bir yandan birinci seçiyor.
Herkes alsın kaşığı eline. Hazırız değil mi? 1, 2, 3, kaldı.